Arkadaşlar merhaba. Overlok makinesini kuracağız. Tüm vidaları dizdik. Şimdi başlıyoruz. Makinenin içerisinden çıkan bu düz vidaları masamızın ön kısmına dört tane var zaten gördüğünüz gibi gelecek şekilde tek tek yerleştiriyoruz. Bunları buraya çakarken çekiç kullanabilirsiniz veya penseyle de yapabilirsiniz. Ama masaya vurmamaya dikkat edin. Şimdi bu dört taneyi de yerleştirdikten sonra hemen masamızı ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bu içinden çıkan dört tane siyah lastiklere ve diğer cıvatalara tek tek dizin. Bakın bu yuvarlak bilezikleri bu siyah lastiklerin içerisine koyuyoruz. Hepsini. Hepsini koyduk şimdi. Şimdi bunları bu deliklerin tam önüne getiriyoruz ki bunların maksadı ses yapmasın diye. Hepsini düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra kartelimizi alıp üzerine koyuyoruz. Daha sonra içinden çıkan bu cıvataları ve pulları her birine birer tane pul gelecek şekilde gördüğünüz gibi koyduk şimdi pulları. Şimdi cıvataları üstüne koyuyoruz. Dört tane var. Hepsini koyduk. Makinenin içerisinden çıkan alyan ile bunların sağlamasını yapıyoruz. Alttaki lastiği görüyorsunuz. Çok sıkı olmayacak ama çok gevşek de olmayacak. Dördünü de sağlamlaştırdık. Şimdi ayağımızı üzerine koyduk. Çekmecemiz var. Çekmecemizin iki tane kızağı var. Onu bir sağına bir soluna gelecek şekilde buradaki boşluğa takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi ayağı montajlayacağız. Bakın burada tek dikkat etmemiz gereken sadece e, bu çardağın olduğu yere denk gelmesin, vida rahat sıkılsın diye. Buradan üç parmak veya buradan da üç parmak bırakabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece şuraya dikkat edin. Şimdi buraların montajını yapacağız. dört tane vidamız var. Bunları montajlıyoruz. Bu şekilde vidalarımızı taktık çekmecemize. Ayağımızın vidalarını taktık dört adet. Şimdi pedal otomatiğimizi takacağız. Ve çöp oluğumuzu takacağız. Çubuğumuzu taktık. Diğer tarafına da somun takacağız. Diğer somunu taktık. Şimdi sıkıştıracağız. Pedal otomatiğimizin ucuna da bu şekilde somun ve cıvatamızı taktık. Şimdi ikisinin arasındaki birleştirmeyi yapacağız. Şimdi daha iyi belli olsun diye bu şekilde ön tarafı çevirdik. Bakın buradan bağlantısını yaptım. Sıktım vidayı. Buradan düz görünmesi için şöyle ayarını yapıyoruz. İster sağa ister sola. Şöyle uzaktan baktığımız zaman burası dümdüz olacak şekilde dört tane civatayı buradan hemen montajını yapıyoruz. Bu şekilde dört tane yerinden direkt civatasını yaptık. Bakın dümdüz olacak şekilde ayarladık. Şimdi geriye sadece çöp oluğu kaldı.
Bu çöp oluğun da nereye geleceğini şimdi gösterelim. Şimdi çöp oluğunu bakın, takacağımız yön bu şekilde. Masa böyle ters durduğu zaman çöp oluğunu buraya bakacak şekilde takıyoruz. Bunu da şöyle ezberleyebilirsiniz. Daha rahat olur. Bakın şurada çardak deliği var. Bunun yönü çardak deliğinin olduğu yere doğru gelecek. Bu şekilde dört tane vida ile montajını yapıyoruz. Bakın bunun e, püf noktası da şu. Bir tane vidasını taktım. Daha sonra şöyle iç kısma geliyorum. Bakın iç kısma geldiğim zaman buradaki kanalların yamuk olmaması için, daha düzgün olması için şöyle düzeltiyorum. Sonra diğer vidaları montajlıyorum. Evet, diğer vidaların da montajını yaptık. Şimdi masamızı ters çevireceğiz ve son işlemlerini yapıp bitireceğiz. Şimdi masamızı kurduk. Ayağımızı da kurduk. Burada geriye sadece bu çöp oluğun üst kısmı kaldı. Onu da bu şekilde takıyoruz. Ortalıyoruz ve montajını yapıyoruz. Ve buradaki vidaları da taktık. Geriye sadece lastikler kaldı. üç tanesi çivili, bir tanesi çivisiz. Şimdi onları tek tek gösterelim. Bakın çivili olanlar bir tane sağa, öbürü hemen karşısına, diğeri sola. Bu. Bu çivisiz. Bakın bunu tam şuraya koyuyoruz. Ondan sonra makinemizi oturtturuyoruz. Tüm iş bu kadar. Makinemizi şimdi oturtturduk. Bakın tam oturduğundan emin olmak için lastiklere önden ve arkadan kontrol ediyoruz. Hatta şu alttan da bakabiliriz. Bakın lastiklerin tam oturduğuna diğer taraftan da bakıyoruz tabii ki. Şöyle bakın. Buradan tam oturduğundan emin olduk. Şimdi makinamızın geriye iki tane soket bağlantısı kaldı. Şimdi onları yapalım. Şimdi makinenin arkasındaki kablo takıldı zaten. Sadece bir tane kablo eksiği var. Bir de elektrik kablosu. Elektrik kablosunu yanlış takma şansınız yok. Burada kesik var. Makine üzerinde çıkan yerde de kesik var. Bu kesik buraya denk gelecek. Kesikleri birbirine denk getirdikten sonra buradaki somunu sıkıyoruz. Gevşememesi için. Bu şekilde artık sağlamdır. Monofazedir zaten girişi. Şimdi geriye burası kaldı. Bunu da hemen burada gördüğünüz gibi bakın pedal otomatiğinin kablosudur. Hemen alttan kabloyu çıkarıyoruz. Bu şekilde aldık. Bunun da yanlış takılma şansı yok. Bakın şurada bir çıt çıt var. Şöyle bu çıt çıt buradaki çıt çıta denk gelecek. Zaten ses de geliyor. Şöyle yerine takalım.
Şimdi ittirdiğimiz zaman sesi duyacaksınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde basit. Kabloları taktıktan sonra böyle aşağıya bırakabilirsiniz. Kafadan motor olduğu için herhangi bir problem yoktur. Kablo takma işlemi bu kadar. Şimdi geriye sadece zincir kaldı. Bakın zincirin ucuna bir S'yi taktık. Şimdi buradan aşağıya gönderiyoruz. S'nin bir ucunu buraya takıyoruz. Evet, bir ucunu taktık. Diğer ucunu da, diğer S'yi de alıyoruz. Onu da hemen alta takacağız. Nasıl takacağız? Buradaki, buradaki yerimize göre, mesafemize göre ayarlayacağız. Evet, diğer ucunu da bu şekilde buraya taktık. Yerinden çabuk çıkmasın diye penseyle ağızlarını sıkılaştırabilirsiniz. Bu şekilde bastığımız zaman ayak, bakın ayak kalkacak. Artık makinemiz kurulmuştur. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.